Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem gençler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü dersimizde de ebob ve ekok'la ilgili sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Geçen dersimizde ebob ve ekok'la ilgili kısa bilgileri aktarmıştık. Evet, sorumuzu okuyalım. K ve M sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiş. Ekok K, M, N. Burada N sayısı fazlalık olarak yazılmış. Evet, iki üzeri dört üzeri iki, yedi üzeri bir olduğuna söylemiş bize. Evet. Şimdi bakıyoruz. Dedim, demiştik ki ekoku anlatırken asal çarpanlarına ayrıldıktan sonra tabanları aynı olan asal çarpanlardan üssü en büyük olan ekoka yazılır. Bakıyoruz ki burada iki üzeri dört var. Ama K'da iki üzeri dört yok. iki üzeri bir var. iki üzeri üç var. O zaman N'in içerisinde muhakkak iki üzeri dört olmak zorunda. Sonra bakıyoruz ekok iki, üç üzeri iki var. Evet, burada üç üzeri iki ihtiyacını şuradan karşılayabiliriz. K'dan karşılayabiliriz. Öyleyse N'de üç üzeri sıfır, yani üç olmayabilir. üç üzeri bir, üç üzeri iki. Yani üç üzeri sıfır, üç üzeri bir ve üç üzeri iki. Üçünden de biri olduğu zaman ekok değişmez. Çünkü üç üzeri ikiyi biz K'da karşıladık. Burada yedi üzeri bir var. yedi üzeri bir hem K'dan hem M'den karşılanabilir. Dolayısıyla N'de yedi üzeri sıfır, yedi üzeri bir. Yani yedi olmayabilir. yedi üzeri sıfır bire eşittir biliyorsunuz. Demek ki üç durum çarpı iki durum eşittir altı. Demek ki N altı farklı sayıya eşit olabilir. Cevabımız Batman. Evet sevgili gençler. A ile yirmi bir sayılarının ortak katlarının en küçüğü iki yüz elli iki, ortak bölenlerinin en büyüğü üçtür. Ebob ve ekok'la ilgili en temel kurallarımızdan birisi şudur. Ebob, ebob diyelim ki A B X'e eşit, ekok A B Y'ye eşit. Evet, burada, burada sayıların çarpımı EBOB'la ekokların çarpımına eşittir. Dolayısıyla A ile yirmi birin çarpımı iki yüz elli iki ile üçün çarpımına eşittir. Sadeleştirme işlemi yaparsak, evet, yirmi biri üçe bölsem yedi, üçe bölsem gitti. yediye bölsem A kalır. yediye bölsem üç kere yedi yirmi bir, kırk iki, altı. Demek ki A otuz altıya eşitmiş. Evet, sorumuzu okuyoruz. X ve Y aralarında asal sayılardır. O zaman EBOB'ları bir, ekokları bu iki sayının çarpımıdır. Hemen ebob bire eşit, ekok bu iki sayının çarpımına eşit. Madem ki aralarında asaldır. Evet. altmış üç bölü x artı y eşittir on bir. Bakın burada x ile y'nin çarpabiliriz. Şu ifadeyi düzenleyebiliriz. altmış üç artı x çarpı y bölü x eşittir on bir. X çarpı y, x çarpı y neye eşittir? X ile y aralarında asaldı. X ile y'nin çarpımı ekok eşitti. Ekok da yüz altmış sekize eşit. O zaman x çarpı y gördüğüm yere yüz altmış sekiz yazabilirim. yüz altmış sekiz eşittir on bir x. Bölü durumdan çarpı durumuna geçirdim. üç, sekiz, bir, altı, altı, on iki, on üç, iki yüz otuz bir eşittir on bir x. Her iki tarafı on bire bölersem yirmi bir. X eşittir yirmi bir. Cevabımız Adana. Evet sevgili gençler, A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere ekok A B C altmış olduğuna göre A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? Toplamı en çok kaçtır? Şimdi eğer birbirinden farklı demeseydi o zaman ben A'ya da altmış, B'ye de altmış, C'ye de altmış derdim, yüz seksen olurdu. Ama birbirinden farklı olduğu için ben sırayla birden başlayıp sırayla bölüyorum. altmışı bire bölersem altmış, A altmış, ikiye bölersem otuz, üçe bölersem yirmi. Evet, demek ki bu usulle biz ne yapabiliriz? Ekok bulunduğunda en büyük sayıyı bulmak için sırayla bir, iki, üçe böldüğümüz zaman en büyük sayıları bulmuş oluruz. Bu da yüz ona eşit olmuş olur. Cevabımız Batman. K ve R pozitif tam sayılardır. altı K eşittir on dört R. Ben burada R'yi bu tarafa, altıyı bu tarafa atarsam, yani K bölü R eşittir on dört bölü altı. Yani K bölü R eşittir, sadeleştirirsem yedi bölü üç. Evet, şimdi bir kesrin en sade hali demek payı ve paydayı EBOB'a, EBOB'la sadeleştirme demektir. Biz burada EBOB'a ne diyelim? M diyelim. Evet, M'ler sadeleşmiş olsun. Biz burada bakın M'leri sadeleştirdiğimiz zaman en sade halini bulmuş olduk. Dolayısıyla K yedi M'e eşit, R ise üç M'e eşit. Ekok K R, ebob K R eşittir seksen sekiz. Evet, biz K ile R'nin ebob ve ekokunu bulmak için asal çarpanlarına ayırırsak M yedi, üç. Evet, üç ve yedi olur. Dolayısıyla ekoku ne bulduk? K ile R'nin ekoku çarpımıdır. üç kere yedi yirmi bir, yirmi bir M artı ebob K R M'dir. Eşittir seksen sekiz. yirmi iki M, yirmi iki diğer tarafa alsam M eşittir dört. Demek ki burada M dörde eşittir. O zaman K eşittir yedi kere dört yirmi sekiz. R eşittir üç kere dört on iki. Bizden farkını sormuş. yirmi sekizden on iki çıkarsa on altı. Cevabımız Diyarbakır. Evet sevgili gençler, A ve B pozitif tam sayılar ve ebob iki A üç B tek sayıdır. Evet, tek sayıdır. Şuradan ebob iki A üç B eşittir tek sayı eşit. Şimdi E B O B'un tek sayı eşit olabilmesi için ikisinin içerisinde muhakkak bir tek çarpanı olması lazım. Eğer B'nin içinde çift çarpan varsa o zaman burada da iki çarpanı var. Burada da iki çarpanı olsaydı, B çift sayı olsaydı o zaman ebob, E B O B'un içerisinde iki çarpanı olacağından dolayı çift sayı olacaktı. Dolayısıyla B'nin ne olma zorunluluğu var? Tek olma zorunluluğu var. Ama A, A içinde çift sayı da olabilir, çift çarpan da olabilir. Çift çarpan olsa dahi, mesela altı bile olsa, altı olsa burada ebob yine ne yapmayacak? Tek olmaktan bozulmayacak. Tek, tekliği bozulmayacak. Dolayısıyla A sayısı tek de olabilir, çift de olabilir. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman tek sayı eşittir? A çarpı B. A çift olabileceği için çiftle tekin çarpımı çift olabiliyormuş. Her zaman dediği için birinci gitti. B üzeri A. B tektir. A çifttir. Evet, pozitif tam sayı. Üst pozitif olduğu zaman mesela üçün karesi, üçün dördüncü kuvveti, üçün üçüncü kuvveti üst pozitif olduktan sonra tek sayının tüm kuvvetleri tektir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru. A artı B. A tek olursa tekle tekin toplamı çift olur. Dolayısıyla bu da gitti. Yalnız iki. Evet sevgili gençler. A, B, C pozitif tam sayılardır. Şu kalıpta gördüğünüz soruları biz öncelikle şöyle düzenleme yapalım. üç A artı beş A eşittir dört B artı yedi A eşittir beş C artı on dört. Bakın gördüğünüz gibi A sayısı hem üçün katı hem dördün katı hem beşin katı. Demek ki bu ekok sorusudur. Bu kalıpta olan sorular ekok sorusudur. A'nın üç basamaklı en küçük değeri kaçtır demiş. A'nın evet üç basamaklı en küçük değeri. Şimdi biz burada şunu yapacağız. Her iki tarafa öyle bir sayıyı ekleyeceğiz ki, öyle bir sayı ekleyeceğiz ki aynı sayı, aynı sayı üçün katı, dördün katı ve beşin katını yakalamaya çalışacağız. Ben şuraya bakın üç, beş, bir eklersem altı üçün katı. bir eklersem sekiz dördün katı. bir eklersem bakın beşin katı. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafına bir ekleyeceğim. Dolayısıyla, dolayısıyla ne oldu? A artı bir üçün katı oldu. A artı bir dördün katı oldu. Çünkü dört parantezini alabiliriz. Burada üç çarpı A artı iki. dört çarpı B artı iki. beş çarpı C artı üç. Gördüğümüz gibi A artı bir sayısı hem üçün hem dördün hem de beşin katı. O zaman ekok üç, dört ve beşin ekokunu bulacağız. Evet, burada aslında üçünün de ortak böleni olmadığı için iki biz çok seri bir şekilde çözebilirdik. üç, üç ve beş. Demek ki A artı bir, A artı bir sayısı iki kere iki dört, dört kere üç on iki, altmış. altmışın katı olmalı. A'nın üç basamaklı en küçük değeri. K'ya bir verirsem altmış, A iki basamaklı oldu. K'ya iki verirsem yüz yirmi, artı, artı biri diğer tarafa atarsam yüz on dokuz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir sepetteki elmaların sayısının yüzden fazla olduğu bilinmektedir. Elma sayısı büyüktür yüz. Evet, şuraya kadar okuduk. Elmalar beşer beşer ve dokuzar dokuzar sayıldığında, yani elmalar beş M ve dokuz N, çünkü beşe böldüğümüz zaman elde edeceğimiz bölüm farklı olacaktır. Her seferinde bir elma artıyor. Her seferinde bir elma artmaktadır. Buna göre sepette en az kaç elma vardır? Evet. Şu artı biri diğer tarafa gönderdiğim zaman eksi bir eşittir beş n, E eksi bir eşittir dokuz n. Demek ki E eksi bir sayısı, bakın aynı olmasına dikkat ediyorum. Diğer soruda da öyleydi. Aynıydı. A artı bir oluşmuştu. Üçünde de A artı bir, A artı bir, A artı bir. Burada da E eksi bir, E eksi bir. Aynı ifade oluşmalı. E eksi bir sayısı beş ile dokuzun katı olmalı. E beş ile dokuz aralarında asaldır. Aralarında asal olan iki sayının ekoku çarpımlarıdır. Öyleyse E eksi bir eşittir. dokuz kere beş kırk beş. Evet, ekoku kırk beş. kırk beş K'ya eşit. Buna göre sepette en az kaç elma vardır? E sayısı yüzden büyük olduğuna göre bir versem olmaz, iki versem olmaz, üç versem yüz otuz beş. Eksi biri bu tarafa atarsam artı bir, yüz otuz altı. Cevabımız Edirne. Evet sevgili gençler, diğer soruya geçtik. Leyla bir doğum günü partisinde boyutları on altı, yirmi dört ve otuz iki santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir doğum günü pastasını küp biçiminde eşit büyüklükte ve hiç artmayacak şekilde misafirlerin tamamına paylaştırıyor. Bakın sevgili gençler, burada dikkat etmemiz gereken O B E B ve O K E K ile ilgili problemlerde dikkat etmemiz gereken durum şu. Soruda iki tane veri olur. Ya büyük olan cismin boyutları verilir ya da küçük olan cismin boyutları verilir. Eğer büyük olan cismin boyutları verilirse büyük olan bölünür. Büyük olan, bakın büyük olan bölünür. Önüne bir E bırakırsak EBOB oldu. Küçük olanın boyutları verilirse küçük olan katlanır. Küçük olan katlanır. Yanına bir ekok bırakırsak. Bakın burada Leyla ne yapmış? Pastayı parçalara bölecek. Evet, paylaştıracak. Dolayısıyla demek ki pasta büyük olandır. O zaman büyük olan bölünürden sorumuz EBOB sorusudur. O zaman biz EBOB'unu bulacağız. Çünkü pastayı küçük parçalara, dilimlere ayıracağız. Evet, ikiye bölsek sekiz, on iki, on altı. ikiye bölsek dört, altı, sekiz. ikiye bölsek iki, üç, dört. Evet, başka ortak bölen var mı? Yok. O zaman EBOB kaça eşit? sekize eşit. Evet. Ne diyor? Şeklindeki bir doğum günü pastasını küp biçiminde eşit büyüklükte, eşit büyüklükte ve hiç artmayacak şekilde misafirlerin tamamına paylaştırıyor. Demek ki, demek ki doğum günü partisinde en az kaç misafir vardır? Öyleyse, öyleyse biz ne diyoruz? Diyoruz ki, diyoruz ki boyutlar, pastanın boyutları on altı, yirmi dört, otuz iki. Pastanın hacmi bu kadar. Pastadan Misafirler için verilecek olan dilimin boyutları küp şeklinde sekiz, sekiz, sekiz. Bize ne verir buna? Bu, bu işlem bize parça sayısını verir. Dilim sayısını verir. Dolayısıyla on altıyı sekize bölsek iki, yirmi dördü sekize bölsek üç, otuz iki sekize bölsek dört, iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört parça, yirmi dört dilim oluşmuş oldu. Evet, Leyla Hanım kendine alacak mı? Ona da tabii dikkat ediyoruz. Diyor ki hiç artmayan şekilde misafirlerin tamamına paylaştırıyor. Kendisine almadığına göre yirmi dört misafiri vardır. Eğer kendisine de bir dilim alsaydı o zaman yirmi üç misafir olacaktı. Şıklarda yirmi üç de o zaman olması gerekirdi. Evet, bu tür ince ayrıntılara da dikkat etmemiz gerekir. Evet sevgili gençler, diğer sorumuza geçiyoruz. Sorumuzu okuyoruz. Yukarıda verilen şekildeki A, B, C, D noktalarına ağaç dikilmesi şartıyla A noktasından D noktasına kadar eşit aralıkla ağaç dikilecektir. Burada aradaki mesafe verilmiş. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Bakın biz bunu farklı yollardan çözebiliriz. Şu şekilde ben çözdüm. Şu noktayı şuraya, şu noktayı da şuraya taşıdığım zaman bir üçgen oluşmuş oldu. Ama burada A noktasına da ağaç dikeceğim. D noktasına ağaç dikeceğim. Bir tane ağaç fazla olacak. Şu durumda bir tane fazla ağaç var. Bir üçgenle ilgili bir alana, yani kenarlarına, bir bahçenin kenarlarına ağaç dikimi işini nasıl yapıyorduk? Evet, ağaç dikerken kenarlar, ağaç dikerken kenarlar parçalara bölüneceği için EBOB'tur. Bakın bölüyoruz. Böldüğümüz için EBOB'tur. Dolayısıyla yirmi dört, otuz altı ve on sekiz. EBOB'unu bulmak zorundayım. Hemen kısa yoldan bulabilir miyim? Bakalım. Her üçü de altıya bölünüyor. dört, altı, üç. Başka var mı? Yok. Demek ki her iki ağaç arasındaki mesafe altı. EBOB altı. Yani iki ağaç arasındaki mesafe. Mesafe. Bu üçgen veya dörtgen bir bahçe olsaydı biz nasıl yapıyorduk? Ağaç sayısı, ağaç sayısı eşittir çevre bölü ebob diye yazıyoruz. Çevre ne? Bakalım otuz altı, yirmi dördü buraya kaydırdık. altmış, yetmiş sekiz.
Bölü ebob on üç olur. Hani dedik ki şu A'ya da şu D'ye de birleştirdiğim zaman iki tane ağaç, bir tane fazla, fazla dikeceğiz. Fazladan bu soruda on dört. Demek ki ağaç sayımız on dört olacak. Şöyle de yapabilirsiniz. İki ağaç arasındaki mesafe altı olduğu için yirmi dördü altıya bölsem dört olacak. Yani dört parçaya böleceğim. dört parça. otuz altıyı altıya bölsem bakın altı parça olacak. altı parça. Şuradan altı parçaya böldüm. Şurada üç parça olacak. Evet. Şuradan sayma işini yapabilirsiniz. Yine on dört tane ağaç dikilmesi gerektiğini görmüş olacaksınız. Evet sevgili gençler, sorumuzu okuyoruz. Bir okuldaki dokuzuncu sınıf öğrenci sayısının en az dört yüz, en fazla dört yüz doksan olduğu bilinmektedir. En az dört yüz. Dolayısıyla o zaman öğrenci sayımız dört yüz ile A diyelim dört yüz doksan arası. Öğrenciler on ikişer, on altışar ya da yirmişer olarak sınıflara ayrıldığında A eşittir on iki K, A eşittir on altı M, A eşittir on altı N olarak sınıf ayrıldığında her seferinde son oluşturulan sınıfta iki öğrenci eksik kalmakta. iki öğrenci eksik kalmakta. Bakın bir önceki sorulara benziyor. Çözdüğümüz soruya benziyor. Eksi iki diğer tarafa atarsam A artı iki eşittir on iki K, on altı M ve şurası yirmi. yirmi N. Evet. Demek ki A artı iki sayısı hem on ikinin hem on altının hem de yirminin katı olacak. O zaman ekokunu bulmak zorundayım. ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. En son üç ve beşe böldüm. Bakalım iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere beş seksen, iki yüz kırk. Demek ki A artı iki sayısı iki yüz kırkın neyi olmak zorunda? Katı olmak zorunda. Ben buraya P diyeyim. Evet, K M N'yi kullanmıştım. P diyeyim. Evet, A artı iki sayısı iki yüz kırkın katı olmak zorunda. A sayısı dört yüz ile dört yüz doksan arasındadır. O zaman P'ye iki vermek zorundayım. O aralıkta olması için. dört yüz seksen ikiyi çıkarırsam dört yüz yetmiş sekiz bulmuş olurum. Yani cevap Adana. Evet sevgili gençler, uzunlukları yetmiş iki, seksen dört ve x santim olan üç çubuk aşağıda gösterilmiştir. Bu üç çubuk eşit boylarda ve hiç parça atmayacak şekilde kesilerek yirmi dört parça çubuk elde ediliyor. yirmi dört parça. Demek ki o zaman bunlar büyük parçalar. Biz bunları parçalara ayıracağımız için bölme işlemi yapıyoruz. Büyük olan bölünür. Hani bunlar büyük ya, büyük olan bölünür kuralından ne yapıyoruz? Ee, ebob. EBOB'unu bulmuş olacağız. yetmiş iki, seksen dört ve x. Şimdi ben buradan yirmi dört parça çubuk elde edeceğim. Bakın burada ortak bölen bir iki var. ikiye bölelim. otuz altı ve kırk iki, x de y olsun. ebob olarak. Şimdi ben burada ikiye devam ediyorum. iki, on sekiz, bakıyorum yirmi bir. Bu da Z olsun. Evet. Burada çubuğun en büyük uzunluğunu bulmaya çalışıyorum. Bu üç çubuk eşit boylarda ve hiç artmayacak şekilde kesilerek yirmi dört parça çubuk elde edeceğim. Bakın çubuğun boyutu dört santim olursa, her bir çubuğun boyutu dört santim olursa o zaman burada on sekiz parça oluştu. Burada yirmi bir parça oluştu. otuz dokuz parça oluştu. Olmadı. O zaman ben üçe bölelim. Çünkü burada üç ortak böleni var. üç, altı, yedi. Evet, altı, yedi. yirmi dört parçaydı. altıyı da on üç. O zaman Z'ye ne kalır? on bir kalır. Evet. ebob ne olur? ebob da on iki olur. Demek ki x sayısı, x sayısı on iki ile geriye kalan on bir sayısının çarpımıdır. Evet, çarparsak yüz otuz iki sayısını elde etmiş oluruz. X yüz otuz iki santim bulmuş oluruz. Cevap Diyarbakır. Evet değerli arkadaşlar, son sorumuza geldik. Sorumuzu okuyoruz. Hızları dakikada otuz, kırk beş, yetmiş metre olan üç araç dokuz yüz metre uzunluğundaki dairesel bir pistte aynı anda ve aynı yönde aynı noktadan hareket ediyor. Evet. Şöyle dairesel bir pist çizelim hemen. Şuradan hareket etmiş olsunlar. Peki kaç dakikada bir tur atıyor? Aynı nokta diyor. Aynı anda, aynı yönde, aynı noktadan, aynı noktada bir araya gelecekler. Buna göre en az kaç dakika sonra bu araçlar tekrar birlikte aynı noktadan geçer? Bakın şunu unutmayın. Zaman içeren sorular zaman sürekli geçer. Sürekli geçtiği için de katlanır. Katlandığı için de soru ekok sorusu olur. Dolayısıyla zaman içeren sorular ekok sorusudur. Şimdi dokuz yüzü otuza böldüğüm zaman, çünkü gidilen mesafe dokuz yüz metre, hızı ise dakikada otuz metre. dokuz yüzü otuza böldüğüm zaman otuz dakikada bir tur atar. dokuz yüzü kırk beşe bölsem yirmi dakikada dokuz yüz yetmiş beşe bölsem on iki dakikada bir tur atmış olur. Öyleyse o zaman bunlar kaçıncı dakikada aynı noktaya gelirler? Okek sorusu demiştik. Zaman sorusu. Evet, ikiye böldüm. on beş, on, altı. ikiye böldüm. on beş, beş, üç. üçe böldüm. beş, beş, bir. beşe böldüm. bir, bir, bir. Burada ekok iki kere iki dört, dört kere iki, dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış. Demek ki altmış dakika sonra bu üç hareketli araç ne yapacak? Yine aynı noktada bir araya gelecek. Cevabımız Ceyhan. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.